Hem doğanın içinde hem tarihi dokusunu hiç bozmamış bir yer gerçekten. Buraya da turist akını bayağı yoğun oluyor. Çok güzel. Seni burada bırakır giderim ha. Seni burada bırakıp giderim. Ustanın gözlerini Çek kralı kör ediyor. Dünya üzerinde bulunan meridyenlerden biri de şu an bulunduğumuz tam bu noktadan geçiyor. Çekoslovakyalaştırıldıklarımızdan mısınız? Yoksa Çekoslovaklamaştı. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yepyeni bir vlogla yine yeniden karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz gibi Çekya'nın başkenti Prag'dayız arkadaşlar. Çok güzel 2 gün bizi bekliyor. Sizlere de gezdiğimiz yerleri göstereceğiz. O zaman let's go! Evet, şimdi de Prag'ın kalbine geldik arkadaşlar. Burası eski Prag olarak geçen, yani Old Town'daki ana meydan. Bütün turist kalabalığı da zaten burada oluyor. Şimdi bu meydanda şöyle bir şey var arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz bir sütunun üzerinde bir heykel var. Bu sütunun şehri koruduğuna dair bir inanış varmış. Bu sütunun hemen altında ise bizi karşılayan şey ise çok ilginç. Çünkü bir meridyen görüyoruz burada arkadaşlar. Dünya üzerinde bulunan meridyenlerden biri de şu an bulunduğumuz tam bu noktadan geçiyor. Ve bu meridyenlerin takip ettiği yol üzerinde ise bir sütun var dediğim gibi. Sütunun da şehri koruduğu düşünülüyor. Yani şu an bir meridyenin üzerindeyiz arkadaşlar.
Meydanda yine birçok eski tarihi yapıyla karşılaşıyoruz. Bunların birçoğu eskiden belediye binası olarak kullanılan yerlermiş. Aynı zamanda kiliseler, eskiden tüccarların gelip konakladığı da loncalar bulunuyormuş. Her anlamda orta çağ esintileri olan, her yere tarih kokan bir yerdeyiz. Prag'ın kalbindeyiz. Benim kalbim de burada. Old Town Meydanı'nın orada çok tatlı bir park var. Eğer böyle yürüdüğünüzde, yorulduğunuzda soluklanabileceğiniz bir yer arıyorsanız bu da düşünülmüş. Etrafında da böyle sosisliler, takıcılar vesaire var. Hem karnınızı doyurup hem alışveriş yapıp hem de böyle dinlenebilirsiniz. Bakın insanlar almış böyle sosislerini, yiyeceklerini. Böyle hem yemek yiyorlar, hem dinleniyorlar, hem de böyle manzaranın tadını çıkartıyorlar. Peki sana bir şimdi tekerleme şimdi sana ezberleteceğim, soracağım şimdi. Çekoslovakyalaştırıldıklarımızdan mısınız? Yoksa Çekoslovaklamaştıralım?
Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız?
Vay kral, nerede öğrendin bunu sen? Ben söyleyemiyorum ya. Bu arada Roma'ya çok fazla benziyor sokakları falan, böyle hep tarihi yapıyı korumuşlar. Gerçekten insan böyle durup sadece izlemek istiyor. Bunu Roma için de söylemiştim. Burası için de söylüyorum. Böyle insan durup izlemek istiyor yani. Ben çok ön yargılı geldim bu arada buraya. Beğenmeyeceğimi düşünüyordum ama bayıldım yani. Gerçekten bir daha bir daha gelmek isterim diyebilirim yani buraya.
Zorla getirdim. Gelmek istemiyordu. Gelmek istemiyordu. Zorla getirdim.
<laughs> Bu arada aşırı Türk var. Bizim Sultanahmet'te bu kadar Türk yoktur yani. Burada her yerde bir Türkçe konuşan bir şey duyuyorum. Roma'ya benzettim evet ama gerçekten şimdi Roma'nın kalbi kırılmasın. Bura bir tık daha temiz. Roma'da çünkü demiştim sokakta çöpler birikiyor. Çok fazla evsiz var demiştim. Burada da bu arada çok fazla evsiz var ama o onların kendi tercihiymiş. Devlet yardım etmek istiyormuş, işte veriyormuş, bütün olanaklarını aslında karşılıyormuş. Fakat kişi kendi isteğiyle hayır ben sokakta kalacağım, ben sokakta dileneceğim diyormuş. Bu da onların kendi özgür iradesiyle seçtikleri bir şeymiş yani.
Hava nasıl desem, böyle güneşte güzel ama şöyle gölgeye geçtiğinizden gerçekten eksi 40 derece gibi oluyor. Çok soğuk oluyor birden. Şimdi şehri böyle turluyoruz önce. Tabii gidilecek bazı yerler var. Zaten siz de araştırdığınızda buraya geleceğiniz zaman siz de zaten göreceksiniz. Belli başlı yerler var. Oralara zaten gideceğiz. Size de hep birlikte göstereceğiz. Şimdi böyle yürürken Madame Tussauds'u gördük arkadaşlar. Biz İstanbul'dakine gittiğimiz için buradakine girmeyeceğiz. Eğer ziyaret etmek isterseniz de buraya gelebilirsiniz. Evet, şimdi biz böyle bir şehir turu yapıyoruz arkadaşlar. Karnımız acıktı tabii, biraz yemek yiyeceğiz. Bu arada Prag mutfağıyla alakalı çok bir bilgimiz yok açıkçası. Yani zaten biz biraz değişik tatlara kapalı insanlar olduğumuz için açıkçası. Siz böyle olmayın ama. Siz geldiğiniz yerlerde oranın yöresel yemeklerinden deneyin arkadaşlar. Bizim gibi olmayın. Ama hani şöyle söyleyeyim. Bizim gibi eğer bu yabancı mutfaklara çok böyle aşina olmayan veya çok fazla damak tadına uymayan insanlar varsa KFC var, Burger var, McDonald's var, Popeyes var. Bunların hepsi var burada. O yüzden geldiğiniz zaman aç kalmazsınız zaten. Burası kendi para birimini kullanıyor bu arada. Değil mi aşkım?
Evet, Çek kronası olarak geçiyor. O da 1.31 ila 1.35 arasında değişiyor. Bir Türk lirası 1.35 şeklinde.
Hı.
Yani 100 krona gördüğünüz bir şey burada 135 lira. O civarlarda. Daha çok kart kullanabilirsiniz. Evet, kartlar da komisyon koyuyor ama sen burada euro getirip dolar getirip bozdurursan daha çok komisyon koyuyorlar.
Komisyon. Evet.
%0 olarak gözüküyor döviz bürolarının önünde ama daha fazlasını alıyorlar.
Evet, o yüzden parayı çevirip gelmek daha mantıklı.
Turistlere kakalıyorlar açık.
Bu arada Prag'da böyle çok fazla masaj salonları var. Şehrin birçok sokağında bu Thai masajı yapan yerleri görebilirsiniz. Evet, şimdi de buranın göz bebeği olan astronomik saate geldik. Arkamda görmüş olduğunuz saati dönemin Çek kralı ünlü saat ustası Hamus'a yaptırıyor ve diyor ki bana öyle bir saat yap ki bütün dünya, bütün ülkeler benim saatimi konuşsun diyor. Bu saat hem astroloji, hem burç, hem matematik, hem fizik, her şeyi kapsayan bir saat. Ve bu saati yaptıktan sonra da bir daha hiç kimseye aynı saati yapmasın diye de ustanın gözlerini Çek kralı kör ediyor. Ve usta da ondan yıllar sonra şöyle bir intikam alıyor. Geliyor buraya ve saati bozuyor. Saat yıllarca, yaklaşık 50-60 sene bozuk kaldıktan sonra tekrar yapılıyor. Ve ama şu an daha çok da dediğim gibi turistik amaçlı buralar ziyaret ediliyor. Bu astronomik saat her saat başında Bir çan sesiyle birlikte hareket etmeye başlıyor. Saatin üst gövdesinde İsa'nın 12 havarisinin temsilen heykelleri dönüyor. Bu saatin sağında ve solunda temsili olarak 4 tane daha heykel bulunuyor. Bunlar şu an yok ama muhtemelen tadilattan dolayı kaldırdılar onu. Bir iskelet heykeli var. Elinde mandolin çalan bir adam heykeli var. Bunlar aslında işte kibri temsil ediyor, egoyu temsil ediyor. Aslında bunların hepsinin boş olduğunu, aslında gerçeğin ölüm olduğunu anlatıyor. Mesajları çok fazla olan bir saat. Siz de geldiğiniz zaman zaten uğrayacağınız ilk yerlerden biri burası, yani astronomik saat olacak.
Prag'da kuklalar da çok fazla meşhur. Epey fazla dükkanda böyle kuklaları görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, köprüye geldik. Burası Prag'ın en eski ve ilk köprüsü. Burası Kral 4. Charles tarafından yapılmış. Zaten girişte de onun heykelini gördük. Buraya hem Charles Köprüsü deniyor hem de Karl Köprüsü deniyor. Köprünün sağında ve solunda heykeller bulunuyor arkadaşlar. Bu heykellerden bazıları biraz daha kararmış bir şekilde. Prag'daki birçok yapının, buradaki heykellerin de aynı şekilde siyah olmasının sebebi, daha gotik durmasının sebebi zannedersem kireç taşıydı yanlış hatırlamıyorsam. Kireç taşından yapıldığı için zamanla deforme olduğu için aslında bu siyah rengini alıyor. Ama şu an restorasyon yapıldığı için de bazı yerlerdeki heykelleri tekrar eski rengine döndürmüşler. Aa, rüzgar. Aa, rüzgar engel oluyor anlatmama. Dur uçma ya. Burada bazı heykellere böyle insanlar dokunuyor. Dokunup dilek tutuyorlar. Hem dileklerinin kabul olacağına inanıyorlar hem de bir daha Prag'a geleceklerine inanıyorlar.
Ama bununla alakalı şöyle bir rivayet de var. Aslında hiç böyle bir şey yokmuş. İki tane sarhoş insan oradaki heykellere dokunup onun rengiyle oynamışlar. Ve zamanla insanlar da oradaki açılmayı gördükten sonra, oradaki renk açılmasını gördükten sonra oraya zaten sürekli herkes, her gelen elini değdiriyor, elini sürüyor, işte dilek diliyor. Aslında halbuki böyle bir şeyin olmadığını da rivayet ediyorlar. Farklı söylentiler var. Önemli olan sizin burada neye inandığınız. Bir dilek dileyip bir manifeste bulunup ben bir daha buraya geleceğim diye şuraya bile dokunsanız belki. Belki sonunda işe yarayabilir. Çok güzel, böyle hem doğanın içinde hem tarihi dokusunu hiç bozmamış bir yer gerçekten. Şimdi şu tepede görmüş olduğunuz Prag Kalesi. Burası meclis binası, Cumhurbaşkanı'nın kaldığı yer vesaire, katedral hepsi olarak geçiyor galiba. Bayağı burası da bilindik meşhur bir yer ama feci yağmur yağdığı için biz oraya çıkamayacağız. Çünkü bayağı böyle bir basamak tırmanmamız gerekiyor oraya. O yüzden inşallah bir dahaki gelişimizde çıkacağız oraya. Ama siz gelirseniz muhakkak kaleye gidin.
Büyük ihtimalle sarhoşların dokunduğu bunlar aşkım.
Evet.
Ben dokunacağım şimdi ikisine. Ben Prag'a geleceğim bunlar.
Yani niye dokunuyorsun herkesin elini sürdüğü yere?
Bak şunu şey yapmışlar. Bak köpek. Sen dokunma.
Ama ben dokunmazsam sen tek başına Prag'a gelirsen olmaz. Sen bensiz bir daha gelebileceğini mi düşünüyorsun Prag'a?
Hayır tabii ki.
Ha? Ne demek bu?
Hayır tabii ki.
Söyle. Seni burada bırakır giderim ha. Seni burada bırakıp giderim.
Türkler bir sürü Türk grup geçiyor. Özür dilerim.
Geçsinler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eda Şan. Buranın mimarisiyle alakalı da şöyle bir bilgilendirme yapayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binaların hepsi böyle birbirine yapışık şekilde. Bunun sebebi de zamanında bu şekilde yapılma sebebi bir düşman saldırısı olduğunda, bir sel olduğunda, bir felaket olduğunda, saldırı olduğunda ülkeye ve kaleye aslında daha iyi haberleşebilmek için ve zannedersem daha iyi bir şekilde kurtulabilmek için veya kaçabilmek için ya da rahat bir şekilde haberleşebilme için gördüğünüz gibi bütün binalar hep böyle yan yana ve yapışık şekilde. Şehrin ve yapıların bu kadar şahane olmasının aslında bir diğer sebebi ve gerçek sebebi de burası 2. Dünya Savaşı'nda hiç zarar görmemiş bir şehir. Hitler buraya saldıramamış. Çünkü buradakiler şehir zarar görmesin diye şehri boşaltmışlar. O yüzden hiçbir yere bir bomba değmemiş.
Evet arkadaşlar, şimdi Prag'da bütün Türklerin de çok yakından bildiği bir yere geldik. Nazım Hikmet'in uğradığı, gelip burada şiirlerini yazdığı Kavarna Slavya'ya geldik. İsterseniz orada tatlı seçenekleri, yemekler veya kahveler var. Biz bir şey yemedik. Sadece bir girip ambiyansını görmek istedik. Gelirseniz uğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi nereye geldik? Tabii ki de Prag'ın olmazsa olmaz simgelerinden birini görmeye geldik. Dancing House'dayız. Dans eden evin yanına geldik. 94 yılında yapılmış burası. Şehrin ambiyansını bozduğu düşünüldüğü için de buradaki halk tarafından aslında istenilmeyen evlat olmuş burası. Yani burası istenilmemiş. Ama tabii ki de zamanla turist çektiği için burası günümüzde insanların uğrak yerlerinden. Normalde buraya yapan iki mimarın adı verilmiş daha öncesinde ama daha sonrasında tabii turist çektiği için buraya Dancing House demişler. Yani dans eden ev demişler. Prag o kadar böyle masalsı bir şehir ki yani yürüdüğünüz her yerde sanki yeni bir Yüzüklerin Efendisi, yeni bir Harry Potter çekiliyor gibi. Gerçekten öyle insanı gotik mimarisiyle çok içine alan bir şehir. Burası birazcık tabii bu şehir mimarisinden farklı görünüyor ama yine de tabii ki de buraya geldiğiniz zaman muhakkak gelip görmeniz gereken yerlerden biri. Prag'da çok enteresan olan bir şey daha var arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz heykeller aslında sadece heykel, yani sadece görüntü amacıyla konulmuş şeyler değilmiş. Bunlar bu görmüş olduğunuz binaların da aynı zamanda kirişlerini taşıyan bir nevi taşıyıcı kolon görevi görüyormuş. Yani sadece görsel amaçlı yapılmıyormuş. Bunu Prag'da başka birkaç binada daha gördük. Gerçekten çok enteresan ve çok güzel, çok şahane bir şey. Yani eski mimarlar, mühendisler gerçekten çıldırmış yani. Bunları düşünmek çılgınlık yani. Harika.
Evet, şimdi de dünyanın en dar sokaklarından birine geldik. Burası dünyanın en dar sokağı olmakla biliniyormuş. Sıra var. İnsanlar böyle kuyruğa geçiyorlar. Sırayla tek tek geçiyorlar. Hem fotoğraf çekiniyorlar. Yani o kadar da dar değil ki kolumu açamam tabii ki. Gayet de yürünebiliyor. Değişik, güzel. Klostrofobi ile alakası yok burada. Herkes geçebilir çok rahat bir şekilde. Evet, yürüdükten sonra da böyle karşımıza çok güzel bir kafe çıktı. İnsanlar burada yemeklerini yiyorlar, içeceklerini içiyorlar. Gayet tatlı bir yer. Evet, şu an kırmızı yanıyor, geçemiyoruz. Yeşile döndükten sonra geçebiliyoruz. Evet, şimdi de Prag'ın en meşhur tatlısını yemeye geldik. Trdelník mi, Tröşko mu? Değişik bir adı var işte. Biz telaffuz edemiyoruz.
Tur yani.
Şuraya bir yere yazarım. Good Food'a geldik biz. En meşhur yeri burasıymış. Dün bu arada denemiştik. Dondurmalısını almıştık. Şimdi sadece kremalı olanını aldık. Böyle dışı hamur. Bunu böyle normalde şeker ve tarçına da buluyorlar. Burada da fındığa buladılar. İçi çilek dolgulu, dışında da böyle krema ve çikolata var.
Tat bakalım.
Şimdi deniyorum. Oha, nasıl fındık tadı geliyor.
Vallahi.
Çok güzel. Bunun dışını bitirdikten sonra artık şu hamur kısmını yemeye başlıyorsunuz. Gelirseniz muhakkak deneyin.
Evet arkadaşlar, şimdi de John Lennon anısına yapılan bir grafiti duvarın önüne geldik. Burası da Prag'da çok meşhur olan bir yer. Buraya da turist akını bayağı yoğun oluyor. John Lennon 1980 yılında kendi evinin önünde hayranı tarafından öldürülmüştü. Ve ondan sonra da bu duvara barışı ve sevgiyi temsil amaçlı insanlar grafiti yapmaya başladılar. Bunlar bir ara yok edilmiş, duvar boyanmış ama şimdi burası da bir simge haline gelmiş. Ve buraya insanlar böyle turistler geliyor. Burada fotoğraflar çekiniyor. Prag'a geldiğiniz zaman da zaten gitmeniz gereken yerlerden birinde o listede muhakkak buranın adını da göreceksiniz. Sevgiyi ve barışı temsil eden böyle rengarenk çok güzel bir duvarın önündeyiz. Görüyorsunuz insanlar da böyle fotoğraf çekmek için sıraya geçiyorlar. Tabii ki de biz de çektirdik. Biz bu 2 günlük seyahatimizde bunları sığdırabildik. Umarım sizler geldiğiniz zaman çok daha güzel şeyleri tecrübe edersiniz. Bu arada buraya kadar izleyip hala kanalıma abone olmadıysanız da kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz de beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.